Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Ametist rehberinin ikinci bölümündeyiz. Bu seriyi bilmeyenler için şöyle, şöyle açıklayayım. Ben burada size para kasma taktikleri veriyorum her zaman gibi. Fakat ben birazcık hızlandırarak veriyorum bu taktikleri. Mesela şöyle diyeyim size. Ee, size diyorum şundan şu kadar yaparsanız iki milyon kazanırsınız. Ben gidiyorum bir milyonluk yapıyorum. Tüccara ekliyorum. Parayı da yan hesabımdan alıyorum. Nasıl alıyorum? Şöyle alıyorum. Türkçemi sikeyim ama bak konuşamıyorum. bir milyonluk ametist kastım. Gidiyorum hemen yan hesabımdan bir milyonu tüccardan alıyorum. Neden böyle yapıyorum? Çünkü şimdi uyku saatim benim birazcık değişik olmaya başladı. Şu an saat sabahın yedisi. Milletin okulu var. Ben şimdi eğer beklersem bunların satılmasını video bugüne yetişmez. Ta akşama kadar, akşam editi var falan fistan yarına sarkar. Videoyu yüklemem gerektiği için öyle yapacağım. Geçenki bölümde bir nokta iki milyon dinar kasmıştık tam elli dakikada. elli dakika oyun oynadık. Sadece bir nokta iki milyon kastık. Şimdi bu bölümde ne yapsak diye düşünüyorum. Gencolar, videoyu böldüğüm için özür diliyorum. Bildiğiniz üzere bir tane para kasma ekibi açtım ben. Şu anda yılbaşı indirimi var. Yılbaşına özel beş kart yerine dört kartı ekliyorum sınırsız. Onun dışında haftalık aylık da gelmek isteyenler için tarifelerimiz var. Tarife ne amına koyayım, bu kadar resmiyete gerek yok. Neyse ben daha çok bölmeyeyim. Gelmek istiyorsanız Discord sunucusu açıklamada var. Discord olmadan alım yapmıyorum. Gelmeniz şart. Onun dışında bir lonca vesaire bir zorunluluğu yok. Sadece Discord sunucusuna gireceksiniz. Parayı vereceksiniz. Gireceksiniz ekibe. Hadi videoya geçelim. Bir tane düz kazmamız vardı bizim. otuz iki tane ametistimiz varmış bu arada. Ben bunları şimdi fark ettim. Çok güzel oldu bu ametistler. Slash tüccar ekle hepsi. Şimdi bir aklımda şekillendirmem lazım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü çok ani olarak başladım videoya. Küreğimi repleyeyim ilk önce. Canını bir fullleyeyim. Çünkü bize her zaman gerekecek bu kürek. Küreği repledik. Benim aklımda şöyle bir şey var şu anda. Ben Extremis arayacağım bir tane. Extremis'i bulduktan sonra da ani yükseliş üçlü kazmayla maden yapacağım. Ani yükseliş üçlü de <laughs> yan hesabımdan alacağım maalesef. Çünkü şu anda yani dediğim gibi ben bulamam ani yükseliş üçlü kazma. İmkanı yok bu saatte. Piyasa fiyatından dinara karşı alacağım. Hediye etmeyeceğim yani hesabımdan tabii ki de. Şimdi gençler yan hesabıma bir nokta iki milyon attım. Hazır yan hesaba girmişken ametistleri de çektim tüccardan. bir milyon paramız kaldı. bir nokta iki milyon da şunları aldım. Bir tane kazma bende vardı zaten. İki tane vardı bende. Şöyle. Şu üçünü aldım bir nokta iki milyona. bir milyona ani yükseliş saydım. yüz yüzde bu kazmaları saydım. Şu anda ben gideceğim şey arayacağım. İsmi nedir? Extremis arayacağım. Bu direkt Extremis'teyiz. Burası sanki geçen videoda yaptığımız yer değil mi ya? Direkt yapalım buraya. Burası çok güzeldi. Ateş dirençlerimizi de alalım envanterimize. Başlayalım hızlısından.
Şimdi gençler, bu bölümde Şimdi gençler bu serinin ben size olayını anlatayım anlamadıysanız hala. Ben bu seride para kasıyorum normal bir şekilde. Siz benim yaptığımın aynısını yaparak bir servet sahibi olabilirsiniz. Yani bu iş ya bu yaptığım para kasma taktiğinde P V P falan olmayacak. Yani bu seride P V P falan olmayacak. Belki son videoda olur yani P V P. O da yani en fazla son videoda olur. O da belki amına koyayım. Kumar vesaire karpuz tarzı şeyler de olmayacak. Tamamen emek vererek en kısa sürede nasıl servet ediniriz onu göstermeye çalışacağım size. Geçenki bölümde sıfırdan başlamıştık. Kazmamız baltamız bile yokken sadece elli dakika oynayarak sunucuyu bir nokta iki milyon para kasmıştık. Videonun saatinden de bakabilirsiniz buna sadece elli dakika oynadığıma dair. Yani videonun çekimi elli dakika sürdü amına koyayım. Bu bölüm birazcık daha uğraşacağım tabii ki. Normalde siz o toprakları birazcık daha kassanız, böyle bir saat falan daha kassanız bir iki üç milyon daha kasarsınız da. Ben farklı farklı taktikler göstereceğim bir yandan da. Amacım sunucudaki çoğu taktiği, hatta neredeyse tüm taktikleri göstermek olacak bu seride. Muhtemelen bu bölümde bir nedir patlatırız diye düşünüyorum. Aklımda öyle bir plan var. Bakacağız artık. Bakacağız. Bir madenimizi yapalım da bak ne güzel üst üste ametistleri, elmasları, altınları çıkarttım. Şimdi hiçbir şey çıkmıyor. Gencolar bir de benim videolarımı uzun yapmamı istiyorsunuz. Fakat yani para kasma videosunda belli başlı kısımlarda konuşabiliyorum. Onun dışında mesela maden yaparken konu da bir yere kadar uzar. Yani konuşurum yine ama boş konuşurum ya da yani sarmaz boş konuşursam da. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Şu hızlandırdığım kısımların birazcık daha az hızlandırıp demin izlediğiniz gibi mi yapmamı istersiniz, yoksa eskisi gibi birazcık daha kısa video mu olsun? Ya konuşamıyorum bile amına koyayım ya. Anım anımı anlatayım eskisi gibi amına koyayım video uzun olsun diye ya.
Anı ha? Anı anı. Anı anlatayım. Ama ne anlatayım? Çok şey oldum şu an. Anı anlatıyordum eskiden video uzun olsun diye. Orospu çocukları ben dalga geçiyordunuz amına koyayım. Pezevenk sanki Elraenn falan yazıyordunuz amına koyayım. Yarram ben keyfime mi anlatıyordum? Video uzun isteyen sizsiniz amına koyayım. Pezevenklik yapmayın bana gelip. Bu arada güzel ametist çıktı ha. kırk üç tane oldu bile daha. O on beş yirmi dakikadır mana yapıyorum belki de. Şöyle devam edelim. Anı düşünüyorum şu anda. Ne anlatabilirim diye. Bir yandan. Anlatacak bir şey bulursam anlatırım yani. Şu anda aklımda herhangi bir şey yok. Sabah sabah daha ama uykum var. Uyumamam lazım. Uyku düzenimin anasını siktim çünkü. Ama iş, işle alakalı bir şey anlatayım hadi. <laughs> Bildiğiniz üzere yani soru cevap videosunu izlemişsiniz biliyorsunuzdur. Ben bir işte çalışıyordum. Bu yüzden videoları daha az atıyordum. Oldukça atmaya çalışıyordum yine ama ben o işten çıktım. Çıkma sebebim de tamamen para açıkçası. Nasıl para diyecek olursanız şöyle. Ben normalde bir buçuğa çalışıyordum. Günlük yevmiye olarak çalışıyordum. Günlük aldım bir buçuktu benim. Bana yetiyordu şahsen. Çünkü şu anda aile evindeyim ben. Herhangi bir kiradır odur budur masrafım yok. Onun dışında kriptoyla falan da uğraşıyorum. Oradan da geliyor birazcık. Yani çok bu tarz muhabbetlere girmeyeyim. Şimdi asgari ücrete geçenlerde bir zam geldi. Yüzde yirmi, yüzde yüz, ananın yüzde yirmi yedi olması lazım. Tam bilmiyorum. Mantıken benim maaşım da zam, zamlanması lazım. Ee, adam bana şey dedi. E, askeriye zam geldi fakat biz senin maaşına zam yapamayacağız dedi. Ben de tamam sıkıntı yok dedim. Zaten yine askeriyeden yüksek alıyordum. Şu an askeriye herhalde günlük dokuz yüz falan oldu. Ben yine mantıken yüksek alıyordum. O yüzden sıkıntı yok dedim. Adam sonra bana döndü şey dedi. Hatta biz sana bu parayı verirken zor şey yapıyoruz. Dükkanı zor geçindiriyoruz dedi. Senin maaşını ben asgari ücreti düşüreceğim dedi. Yani şöyle diyeyim. Normalde asgari ücretle de çalışabilirdim. Fakat şöyle bir olayı var bunun. Çalıştığım iş ağır. Ya çok ağır bir iş değil fakat yani çok yorduğu da oluyor. Çok rahat olduğu günler de oluyor. Ama asgari ücrete değecek bir iş değil. Gün boyu arabadasın, amına koyayım mal taşıyorsun, mal götürüyorsun. Yeri geliyor arabayı sen sürüyorsun şehirler arası. Onunla, o yoruyor seni. Ne bileyim milletin az kokusunu çekiyorsun, pazarlık yapıyorsun. Mal satmaya çalışıyorsun falan fistan. Askeriye çalışılacak bir iş değildi. Ben de dedim askeriden çalışmam burada. Çıkarım işten dedim. Para için mi çalışıyorsun dedi adam bana amına koyayım. Taşak geçer gibi. Tabii para için çalışıyorum dedim amına koyayım. Yani sen babamın oğlu musun sen benim, ben sana yardıma çalışacağım. Tanımadığım bir adamsın sonuç olarak. Adam taşak geçer gibi para için mi çalışıyorsun diyor amına koyayım. Bir de bir yani bir maaş bin beş yüz liradan dokuz yüz liraya düşer mi amına koyayım? bin üç yüz falan desen yine tamam diyeceğim ama bir şey demeyeceğim.
Ama yani bu kadar da olmaz. Ha bir de havalar soğudu amına koyayım. Oturduğum yerde ve oturduğum ilin çevre illeri de soğuk. Eksi beş, eksi altı derece oluyor amına koyayım gün içinde. Tabii her gün değil. Ama şehirler arası çalışırken soğuk hava hiç çekilmiyor zaten. Orası ayrı konu. Ben de dedim çıkıyorum işten amına koyayım. Adam tekrar bana gel gel dedi de. Vallahi çalışasım da yok ya. Yatacağım evde, oturacağım amına koyayım. Bir süre en azından. Zaten yani bana yetecek kadar param var. Ben de soğuk havada kendimi zulüm etmek yerine evimde sıcacık mışıl mışıl yatar uyurum. Oyunumu oynarım, videomu çekerim, yayınımı açarım, takılırım, eğlenirim kısaca amına koyayım. Mesela ben şimdi burada anı anlattım. Yorumlarda belirtin. Yani videolarda anı manı anlatayım böyle muhabbet. Ananı sikeyim. Ama mesela boş konuştum birazcık az önce, farkındayım. Çok uzun uzun anlattım. Ama siz bunu istiyordunuz. Yorumlarda siz belirtin. Eğer böyle olsun istiyorsanız video sıkıcı olmuyorsa, eğer ben sıkıcı oldu-, olacağını düşünüyorum açıkçası. Fakat siz istiyorsanız böyle de yaparım. Benlik sıkıntı yok. Ama işte <laughs> neler neler yaşadık biz o şeyler arası, işte milletle amına koyayım. Onlardan da anlatırım. İş dışında yaşadığımız şeyler var, onlardan da anlatırım. Kısaca muhabbet olur. Ama eğlenceli mi olur, sıkıcı mı olur, boş mu olur, dolu mu olur bilemem. Dediğim gibi yorumlarda belirtin. Bu arada maden çok güzel çıkıyor. Ananı sikeyim. Ateş direncim olmasa var ya ağlardım.
İşler vurdu. Kahvede duralım, bir bankta oturup sadece susalım. İstanbul'un her yerinde çok anım. Sana gelirken atmıştım çok adım.
Ha, çok fazla cevher yoktu üzerimde de ani yükseliş üç gitmesi iyiydi ya. Cevherleri chest'e atmıştım. Ne kadar kasmışız bakalım. Bir de giderek spamdan mute yedim, kaç dakika olduğu yazmıyor amına koyayım. Bug'a girdi sunucu. Deminden beri onu deniyorum. Dakikası yazmıyor. İki siteye yakın ametist, bir buçuk stek elmas, bir stek de altın kasmışız. Yapacak bir şey yok artık. Öldük mü öldük. Dikkatli olsaymışız amına koyayım, ne yapalım. Elmaslar ne kadardı? altı bin dokuz yüz. Yan hesabımdan iki dakika alacağım ben bunları. Allah kimse kusura bakmasın. Şimdi ben bu saatte bunları yani gidip kimseye satamam. Alıcısını bulamam. E, videoyu da bugüne çıkartmak için yan hesabımdan sike sike alacağım ben bunları. Şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Nether'a gidelim. Aynen, Nether iyidir.
Nether portalı yapalım bir tane. Altınları sonradan eriteceğim. Nether portalı yapalım bir tane. Mob trap'i yemişler la. Amına kodumun işsiz. Ya kafamın etini sikeyim, ben ateş almadım. <laughs> Hızımızı gücümüzü aldık. Hızımızı gücümüzü değil amına koyayım. Ateş direncimizi aldık. Buradan yukarıya çıkalım. Birazcık uzaklaşıp kuvars kırmaya başlayalım. Hı. Şöyle çıkalım da blok da kasmış olalım. Birazcık blok lazım olacak. Güzel kuvars kasacağım ya. Bir saat falan kassam güzel çıkar herhalde. Bir on dakika uzağa doğru koşayım koşabildiğim kadar. Bir de gençler haberiniz olsun, ben o mob trap'in koordinatını bilerek açık bıraktım. Yani kullanmıyordum zaten. Dedim bari millet kasılsın hani. Biraz salaklık yapmışsınız. Siz de gelip kasılabilirsiniz. Oranın verimi güzel. Yani tam yeterince blok kastık. Şimdi biz badozlama koşalım. Bana kodumun yerinde çıkış yok ki. Her yer kale ya. yedi dakikadır bomboş koşuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. yedi dakikadır.
Aha, iyi geliyor kanka.
Ya ben bu kuleyi buraya diken mimarın anasını s- Ne olur kaleye denk gelmeyeyim artık ya.
Çalışmayacağım belliydi. Az maaşla
En azından biraz kuvars kasayım ya. La yarım saattir yarak yarak koşuyorum, yemin ederim deli oldum. Uykum vardı, uykum kaçtı amına kodumun çocuğu ya. Rap yaptım amına koyayım konuşurken. Kafama koydum oğlum. Bir envanter dolusu kasacağım amına koyayım. Bir envanter kuvars kasacağım, cevher olarak kasacağım ama blok değil. Ya ben daha kasmayayım. Beyin amcıklığımızı geçirmeye başladım. Monitörden kafamı kaldırıyorum. Sağ sol amına koyayım kırmızı gözüküyor. Zaten ateş direncimin süresi bitmiş. Bayağı çok kastım bu arada. Bir envanter olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi ben şu boşları bir Q'dayım. Bu arada kafa buldum. Birisi bildiğin duvara asmıştı kafayı amına koyayım. Dedim takayım şunu.
Bir sikede benzemiyor ama kafa kafadır gençler yani. Ne diyeyim. Şimdi slash chest. Bir envanteri geçmişiz. Evet. Aklımda bir envanter yapmak vardı, biri geçmişiz. Çok güzel oldu bu. Hemen tüccara ekleyelim. Kuvars ne olur sekiz K falan olsun. Ananın amı. Çok iyisin amına koyayım. Slash tüccar ekle hepsi on bin dört yüz. yedi milyonluk kuvars kasmışız. Hadi yine ekleyeyim tüccara da. Bir şey etmiyor yani. Buradan da yedi yüz K para geliyor. Ben şimdi yan hesaptan alacağım yine, daha saat sekiz buçuk dokuz falan. Yani oyun saati dokuz on dokuz yazıyorsa bir yarım saat falan geri arkadaşlar saat, haberiniz olsun. Mesela şu an saat kaç? Bakıyorum. Yarım saat değilmiş. Tam on dokuz dakika geriymiş oyun saati, haberiniz olsun. Saat tam dokuz sıfır şu an. Toplam on bir emimiz var. Ya o ametistlerle falan ölmeseydik çok daha iyiydi de. Yapacak bir şey yok. Göte giren şemsiye açılmaz. Slash dinar. Lütfen birazcık param olsun. on bir altı yüz çok iyi. Şimdi Guard beş nokta altı milyon. Bildiğiniz üzere benim para kasma ekibim var arkadaşlar. Ben şu anda kendimi para kasma ekibine sokacağım. Direkt ben amına koyayım. Aynen ya. Şu an en mantıklısı bu olur. Evet evet. Para kasma ekibine sokacağım kendimi. Ani yükselişle de öldük ama çok mantıklı bir şey mi acaba bu? Bir şey olmaz amına koyayım. Slash dinar on milyon, yüz milyon, bir milyon, on milyon. İki guarda bir haftalık ekliyorum arkadaşlar para kasma ekibine, haberiniz olsun. Para kasma ekibinde üç tane mob trap, iki tane de spawner yeri var. Spawner yerinde aynı zamanda çiftçi yetkisi de veriyorum. Herhangi bir eşyanın düşerse alabilmeniz için ya da, e, guardlardan çıkan şeylerle blok falan fener yapabilmeniz için. Üşenmezseniz yaparsınız. Şimdi gençler, mekanlara kendimi ekledim. Mekanlara eklendiğiniz zaman siz de gelirsiniz, çiftçi yetkiniz oluyor. Çiftçi yetkisi de verdim ben kendime. Onun dışında ne bileyim, çiftçide böyle ametist bulursunuz falan fistan. Cebinize koyabilirsiniz. Ama şöyle olur, mesela yanınızda adam set basıyor ya da set repliyor, örs kırıldı, çocuğun ametisti düştü. Onu alırsanız çocuk da bana kayıtla gelirse geri vermediğiniz takdirde sizi banlarım. Ama ne bileyim, unutmuştur, düşmüştür, kalmıştır orada. Kimse yoktur, alın cebinize koyun, sıkıntı yok. Yani o ama dediğim gibi olursa sıkıntı. Buraya da ekledim kendime. Böyle çiftçi yetkisi de verdim kendime. Lan ametist gördüm. Anayı. <laughs> Enayi. üç tane mi elmas? Biraz daha olay değildi be. Neyse neyse neyse, buna da şükür, buna da şükür, buna da şükür. Uf. Şimdi mob trap'lere de ekledim kendim. Ben şöyle bir şey yapacağım. Slash chest. Zaten o durum vardır.
Da basalım ya. Ganimet üç alacağım. Mob trap'lerde kasılacağım birazcık. Ardından şu çıkan ametistleri tüccara mı eklesem, set mi bassam? yedi yüz yirmi k bir nokta bir milyon da ben kılıçla uğraşamam ya. Vallahi. Kılıçla hiç uğraşmak istemiyorum. Tüccar ekle hepsi. Oha lan, üç buçuk milyon amına koyayım. Bu arada kurgu murgu yazacaklar var. Vallahi <laughs> kurgu değil bu ama. Ben de şaşırdım yani, tepki vermediğime bakmayın amına koyayım. Ben de beklemiyordum da. Şimdi tepki versem ne olacak? Bir de sabah sabah millet uyuyor şimdi, uyandırmayayım tepki vererek. Ganimet üç. Daha da bir şey almama gerek yok zaten. Bir de gençler yarasa görürseniz kesin. Yarasalar mob doğmasını engelliyor. Gezin amına koyayım, yarasa gördünüz mü kesin. Yoksa diğer moblar hiç doğmaz. Bak yarasa var diye doğmamış pezevenkler. Baba orospu çocuklarına bak, full yarasa olmuş ama nasıl mob doğsun ki burada? Ben diyorum niye mob doğmuyor? Uyan ananız. Bir de bak bu yarasaları görürseniz kesin arkadaşlar. Bu yarasalar bir tane mob yerine geçiyor. Bir sike yaramasa bile. Entity olarak geçiyor. Bu yarasalar varken herhangi bir mob doğmaz. Ben şimdi temizliğe temizliğe geliyorum. Demin hiç mob yoktu. Ben de şaşırdım niye böyle oldu diye. Yarasalar yüzünden böyle oluyor. Yani mob trap'te mob göremezseniz birazcık dikkatli bakın. Yarasa gördüğünüz yerde kesin. Bu yarasalar mob doğurtmuyor. Bu pezevenkler doğamıyor sonra. Creeper'dır, balçıktır. Kodumun oğlu gel. Neyse ben çok boş yapmayayım. Videoya like atarsanız sevinirim. Artı, artı olarak yorumlarda belirtin size sorduğum soruyu. Ne sorduğumu hatırlamıyorsanız tekrardan söyleyeyim. Yani videolarda böyle boş olsa bile muhabbet açayım mı uzun olması için. Ben normalde boş kısımları bayağı kesiyorum. Video çekmem iki saat sürüyorsa amına koyayım video on dakika oluyor. üç saat sürüyorsa on dakika oluyor. İstiyorsanız ben videoyu uzun da yaparım. Siz benden uzun video istiyorsunuz. Fakat sarmayabilir diye kısa yapıyorum ben videoları. Yani bu videodaki gibi olur. Diğer videolarda eğer isterseniz yorumlarda belirtin siz yine de. Neyse ya. Hadi görüşürüz.